Merhaba, bugün zombi saldırısına karşı görevleri tamamlayarak evimi güvenli hale getireceğim.
Her görevi tamamladığımda bir koruma evime eklenecek.
Bütün görevleri tamamlarsam zombiler bana hiçbir şey yapamazlar. Şu zombilere bakın.
Bu bariyer kalktığında saldırıya geçecekler.
Bariyer kalkmadan önce evimi güvenli hale getirmem gerekiyor.
Hemen görevleri tamamlayıp evimi koruma altına alacağım.
Evim çok güvenli hale gelecek. Hazırsanız ilk görevle başlıyorum. İlk görevle evime dikenler eklenecek.
Bu dikenleri evime istediğim gibi yerleştirebileceğim.
Hazırsanız göreve başlıyorum. Başlatalım.
Elmas yüklü bu treni varış noktasına ulaştırman gerekiyor. Yolda çok dikkatli olmalısın. Elmasları güvenli ulaştırman gerekiyor.
Trene bakın. Hiç merak etmeyin. Camdan yapmışlar. Oraya bir de içeride elmas var yazsaydınız. Gerçekten mi? Ne? Takalım şunu. Şimdi yola çıkıyorum.
Bu treni götüreceğim.
İnelim içine. Tamamdır. Gidelim. Oh. İşte bu. Ne olabilir ki en fazla? Oh, yaklaştım bile. Geldim sayılır. Dönelim şuradan. Tamamdır. O ne? Yolu kapatmışlar. Gidelim şöyle. Duracağım şurada. Duralım. Ne oluyor, bu ne? Polis bey şurayı açsanız da geçsem diyorum. İşim gücüm var benim de. Şu görevi tamamlayacağım. Duymuyor musunuz? Ah, o ne la? O neydi? Zombi. Bir şey olur mu? Hemen buradan geçsem iyi olacak. Ah! Tamamdır. Geliyorlar mı? Ah! Kerizler. Kendi tuzağınıza yakalandınız. Gelin buraya. Kozma düşmüş. Açalım şurayı. Açalım. Geliyor. Kaçalım hemen. Tamamdır. Gidiyorum. Geri zombiler, görüşürüz. Müsait değilim, daha sonra canım. Bundan sonra yolum düz. Hemen ulaşırım. Gidelim. Ah, o ne? Duralım. Tren yolunu kırmışlar.
Tren geliyor. Dikkatli olun.
Gelince soyacağız.
Trenden inince onun işini bitireceğiz.
Tren yolunu tamir edeceğim. Duralım şöyle. Etraf güvenli. Bu ne? Ah, buldum. Bunlarla tamir edeceğim. Ekleyelim şöyle. Kırmışlar. Az daha kaza yapacaktım bunlar yüzünden. O ne lan? Treni soyuyorlar. Ah, soyguncular. Ah. O da tamam. Yanlış trene bulaştınız. Hemen gideceğim buradan. Kaçın. Yol tamir ettim. İşte bu.
Treni gideceği yere kadar götürüyorum.
İşte bu görevi de tamamladım. Ah! İşte ilk görevi tamamladım. Evime diken koruması açıldı. Dikenler ekleniyor. Ama yeterli değil. Şimdi sıradaki görevi tamamlayacağım.
Evime lav eklenecek.
Başlatalım. Ah! Bu ne?
Parkura bakın. Bu parkuru tamamlayıp parkuru sonundaki şaltere basmam gerekiyor.
Bu görevi tamamlayacağım.
Bakalım. Ah. Şuradan çıkmaya başlayacağım. Gidiyorum hazırsanız. Gidelim. Düşmemem gerekiyor. Tekrar başlangıç noktasına geri dönemem. Atlayalım. Dikkatlice ilerleyeceğim. Bu beni aşağı düşürecek. Bakalım. Tamamdır. Geçtiği anda atlayacağım. Atlayalım.
Birincisinden
Kurtuldum. Tamamdır. İkincisine geçtim. Bakalım. Tamamdır. Geçelim. Geçti. Atlayalım. Tamamdır. Geliyor. Bundan da geçelim. Tamamdır. O ne la? Ondan ben nasıl geçeyim? Bekleyelim. Doğru zamanda geçelim. Basitti. Bunlar benim için basit şeyler. Biraz zor olsa keşke. Şaka yaptım la. Tamamdır. Devam ediyorum. Tamamdır. Ondan da geçtim. Sırada bu var. En kolayı. Nasıl dönüyor lan? Bak. Tam dibimden geçiyor. Geçelim. Tamamdır. O ne lan? Geliyor. Hızlı olacağım. Geçelim. Çarpacaklar. Tamamdır. Atlayalım. Geçtim. Bak çarpıyordu. Zor değilmiş. Düşüyordum la. Atlayalım. Gidiyorum. Tamamdır. Atlayalım. Geçtim mi? Düşeceğim. Tamamdır. Atlayalım.
İşte tamamladım.
Hiç zor olmadı. Az daha işim bitiyordu la. Gidiyorum. Bitirelim. Tamamdır. Lavlar da eklendi. Görüyor musunuz şunu?
Zombileri yavaşlatacak bu lavlar.
İşi bitti bu kerizlerin. Şunlara bakın. Tamamdır. Hazırsanız sıradaki görevi yapıyorum.
Bu otomatik silahlar zombilerin
hepsini de durdurabilir. Başlatıyorum. Aha! Oturalım şuraya. Olamaz. Bu ne? Peşimdeki suçlardan kurtulmam gerekiyor. Silahı seçmeyeceğim. Bunlar benim işimi bitirirler.
Tüneli de açamam.
Bariyer aşağı kadar devam ediyordur. Şuna bakın. Tek çarem var.
Balonu kullanacağım.
Seçelim. Tamamdır. İşte malzemeler geldi. Yapmaya başlıyorum. Önce bunları dizeceğim. Bunun üzerinde uçacağım. Dizelim. Tamamdır. Tam ortasından dengeli şekilde uçurmam gerekiyor. Dizelim balonları.
Yapıyorum. Bu beni uçuracak. Daha hızlı uçmak için daha fazla balon bağlayacağım. Bağlayalım. İşte balonları dizdim. Koyalım şunu. İşte tamamladım. Görüşürüz, ben gidiyorum. Müsait değilim canım. Uçalım. Gidiyor. Ah, saldırın. Ben gidiyorum. Ah! Aç la. Ah, sakın. Dursanıza la. İşim bitecek. Kerizler, kurtuldum. Az daha işim bitiyordu. Tamamdır. Son anda tamamladım balonu.
Size kurtulacağımı
söylemiştim. Kurtuldum onlardan. Ah! Tamamdır. Otomatik silahlar eklendi.
Zombilerin hepsinde işi bitecek.
Bakalım. Oh! Şu silahlara bakın.
Çok daha güvenli hale geldi.
Bu bile yeter. Ama zombileri tamamen durdurmam gerekiyor.
Bütün diğer korumaları da ekleyeceğim.
Lazerler. Lazerleri de ekliyorum. Başlatalım. Bu büyüme iksirine ulaşıp evin içine kurtulmam gerekiyor. Ah!
İksire doğru ilerleyeceğim.
Gelelim. Çok küçüğüm. Bakalım. Oh, geçeceğim şöyle. Tamamdır. Şöyle koyacağım. Çok az kaldı.
İksire ulaştım sayılır.
Çıkalım. Tamamdır. Atlayalım. Alalım.
İşte bu görevi de tamamladım.
Atalım. Aha, şu halime bakın. Gidelim. İşte bu görevi de tamamladım. Lazerler de ekleniyor. Bakalım. Oh.
Bu lazerler zombilerin işini
bitirecek. Ah. Bana bir şey yapmıyor. Diğer görevle devam ediyorum.
Yüz kilidi ekleyeceğim.
Zombiler içeriye giremeyecekler. Başlatalım. Siparişe götüreceğim. Çıkıyorum. Ah, düşmeyeceğim. Ah! İyiyim, sorun yok. Dönelim şöyle. Tamamdır. Düşeceğim. Götürüyorum siparişi. Bay nereye yapmış? Gidelim. Lavlar. Geçelim şuradan da. Tamamdır. İşte siparişiniz geldi. Örümcek gözü annesi. E bu soğumuş. Görüşürüz. Gidelim. Ah. Yüz kilidi de eklendi. Bu kapı normal şalterle asla açılmıyor.
Sadece benim yüzümle. Diğer görevi de yapıyorum.
Ah. Peşimdeki suçlardan kurtulmam gerekiyor. Arabayı çalıştırdığım anda başlayacak. İnelim. Ah! Gidiyorum hemen.
Peşimdeler.
Gidelim. Şuradan geçeceğim. Ah! Tamamdır. Şuna bakın. Peşimdeki suçlar beni yakalayamayacaklar. Ah!
Oh, bu görevi de tamamladım. Evim obsidyen olacak. Şuna bakın.
Evimin son hali böyle oldu. Bütün görevleri
De tamamlayıp bütün korumaları da ekledim. Görüyor musunuz evin yeni halini?
Zombi saldırısı birazdan başlayacak.
Zombiler evime yaklaşamayacaklar bile. Evet, bugün köyde zombi saldırısına karşı evimi güvenli hale getirmeye çalıştım.
Görevleri tamamlayarak evime bütün
Korumaları da ekledim. Eğer yeni güvenli evimi sevdiyseniz yorumlara
bir yazın. Eğer zombi saldırısını
durdurmamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.